Biz hiçbir zaman bu tehditlerle bacağımızdan 10 santim gitmiş, 20 santim gitmiş ya da iki bacağım da gitmiş. Kurban olsun Türkmen'e, Kerkük'e.
Türkmen Evi sorumlusu Saygın Haceroğlu'nun Ankara'daki tedavisi devam ediyor. Kerkük'te yol kenarına yerleştirilen bombanın patlaması sonucunda 6 kişi yaralanmıştı. O yaralılardan biri de Türkmen Evi sorumlusu Saygın Haceroğlu'ydu. Ölümden dönen Haceroğlu'nun ilk tedavisi Kerkük'te yapıldı. Ardından Türkiye'ye götürülen Haceroğlu, sağlık durumunun iyiye gitmesiyle Türkmeneli Televizyonu'na açıklamalarda bulundu.
Bu bizi bıktırmaz, bu yoldan vazgeçirmez. Çünkü bizler milliyetçi insanlarız. Bizler kızıl elma olan, hedefi olan insanlarız. Bu memleketimizde de ilk olan değil. Daha önce de liderlerimizi aynı şekilde öldürdüler, şehit ettiler. Geçenlerde de aynı bizim Ahmet Tahir komutanımızı yapmışlardı. Ondan daha önce amcamoğlu Ahmet Haceroğlu'nu, ondan sonra amcamoğlu Abbas Abu Şuarb'ın oğlunu. O yüzden biz hiçbir zaman bu tehditlerle bacağımızdan 10 santim gitmiş, 20 santim gitmiş ya da iki bacağım da gitmiş. Kurban olsun Türkmen'e, Kerkük'e. Bizler her zaman varız, var olacağız. Kerkük sokakları milliyetçilerden az olmayacak, gün be gün çoğalacak.
Haceroğlu tedavi süreciyle ilgili bilgi verdi.
Ameliyat daha yeni geçireceğim. Yaralarım temizlenecek, edilecek. Ondan sonra bakacağız daha ne olacak, ne olmayacak. 6 ay sonra da inşallah protez ayak yapılacak benim için.
Haceroğlu'nun bir de mesajı vardı. Bir olalım, beraber olalım dedi.
Bir olun, beraber olun, düşman çatlatın. Bizden en fazla alacakları bir bacaktır ya da bir koldur ya da bir candır. O da Türkmeneli'ye kurban olsun.